Anne babalar çocuklarını nasıl tanıyabilirler?
Evet, bu sorunuzu şöyle düşündükten sonra bir yanıt vermek gerekirse bazı aileler çocuklarını tanımıyor ve gerçekten onları anlamıyorlardır. Bunu da şöyle bir örnek vermek gerekirse aile içerisinde insanlar çocuklarının ne istediğini dahi bilmemekte bu konuma gelmişlerdir. Bunu da hiçbir zaman göz ardı edemeyiz. Çünkü çocuklar bu çağda gerçekten son derece sıkıntılar içinde büyümektedirler. Özellikle aile içindeki sıkıntılarından dolayı çocuklar dışarılarda kendi huzurlarını ve mutluluklarını aramaktadırlar. Aile içerisinde birçok kereler anne ve baba ile çocuklar arasında büyük ayrılıklar bulunmaktadır. Bu konulardan dolayı çocuklar her zaman baktığımızda en önemli noktalarından birisi de anneler ve babalar olarak çocuklarının hislerine kulak verecek olurlarsa ve kalplerin içindekilerini dışarıya çıkaracak olursa bu noktalardan ve bu durumlardan kurtulabilirler. Fakat maalesef anneler ve babalar çoğu zaman çocuklarının bu kulak verme noktasında yalnız bırakmaktadırlar ve çocuklarıyla her zaman iyi bir şekilde maalesef temas kuramamaktadırlar ve onların sorunlarıyla, sıkıntılarıyla ilgilenemeyip kalplerin içindeki bu eksiklikleri görememektedirler ve böylelikle maalesef onların üzerinde olumlu bir etki bırakamamaktadırlar. Fakat çocuklarına bu şekilde değil de çocuklarını anlamaya çalışsalar, çocuklarına sevgi, şefkat, merhametle yaklaşsalar, onları güzel bir şekilde dinleseler, çocuklarını iyi bir şekilde tanımak noktasında adımlar atmış olurlar. Fakat maalesef dediğimiz gibi annelerimiz gerçekten çocuklarını tanımıyorlar ve maalesef çocuklarıyla ilgili birçok yerde anneler ve babalar ayrılığa düşüyorlar. Ayşe Hanım.
Evet Hüseyin Bey, aslında anne baba olarak en büyük hatalardan biri de sanırım çocuğumuzun çocuk olduğunu unutuyoruz zamanla ve onun yetişkin biri gibi davranmasını istiyoruz ve onun hislerine gerçekten kulak vermiyoruz. Anne baba olarak gerçekten en büyük yanlışlardan bir tanesi de bu. O yüzden de çocuklarımızı yeterince tanıyamıyoruz.